Şanssız bir maç geçirdik. İlk 8 dakikada bireysel hatadan 2 tane gol yedik. Sağ olsun hakem arkadaş da ilk yarıda bütün takdir haklarını rakibimiz Rize'den yana kullandı. Bunu herkes gördü. Biz diyoruz Türk hakemlerine güveniyoruz. 7-8 haftadan beri aynı şeyi söylüyoruz. Geçen hafta da aynı şeyi söyledik. Artık 2 haftadır canımız yanıyor. Geçen hafta Fenerbahçe maçında olan penaltıyı biliyorsunuz. Bugün burada en az 20 tane karar ince ince burada Antalya şehri doğrandı. Artık bu saatten sonra hakem arkadaşlar, biz Türk hakemlerine güveniyoruz diyoruz. Hala da güveniyoruz. Lütfen biraz daha dikkatli olsunlar. Biz bu şehir 3 ayda çok kötü zamanlardan geliyor bu futbol şehri olarak. Zor zamanlardan geliyor. Buradaki arkadaşlarımızla, futbolcu arkadaşlarımızla 3 aydan beri biz uyku uyumadık. Çok kötü zamanlar geçirdik. Burada mali olarak ve futbol olarak çok kötü yerden bir takımı aldık. Zaten bunlarla uğraşırken biz bir adil bir maç istiyoruz. Ama 2-3 haftadan beri maalesef bugün gördüğünüz maç 3-1 olduktan sonra bütün takdir haklarını alakasız bir şekilde hakem arkadaşımız bize verdi. 3-1'den önce karşıya verdi. Maç bittikten sonra bize verdi. Ama artık yeter diyoruz. Çünkü bizim desteğe ihtiyacımız yok. Ama köstek de olmasınlar. Artı bire ihtiyacımız yok. Lütfen bazı arkadaşlarımız maçımızın önüne geçmesin. Yine önce de söyledim. Yine söylüyorum. Bazen ne konuşsak boş. Bazen diyorum ki söyle gitsin. Sonra diyorum ki söyleyince ne olacak? Sus bitsin. Ama artık susmayalım. Şeyler olsun. İyi mi oynadık? Çok kötü oynadık. Aşağıda zaten futbolcu arkadaşlarımız. Herkes çok kötü durumda. Hocamız olayın sıcağıyla bir karar verme aşamasına geldi. Biz yönetim kurulu olarak aşağıda toplandık. Hocamıza da beraber toplantı yaptık. Futbolcu arkadaşlarımız hocamıza güvenlerini hepsi birlikte geldi, söyledi. Ayrılık ayrılık yok dedi. Yani biz şuna inanıyoruz. Bu saatte bu verdiğimiz hocamızla devam edeceğiz. Etmek zorundayız. Çünkü 3 aydan beri bu takımı en dipte alırken aldığımızda hangi durumlardan geçtiğini en azından buradaki Antalya camiası, Antalya basını ve Antalya taraftarları çok çok iyi biliyor. Şu anda bir kan değişikliği olmaz. Hocamızla birlikte en azından şu anda bir dibi gördük. Milli aradan sonra biz inanıyoruz ki tekrar çıkışa geçeceğiz. Antep'te ve sonrasında buraya geldiğimizde puan ve puanlar alacağız. Şu anda durumumuzda kötü konuşacak bir şey yok. Nereden geldiğimiz belli. 10 puandayız. 90 artı da goller yemeseydik iki maçta burada evimizde şu anda başka bir şey konuşuyor olurduk. Ama bu maçın Gerçekten kötü oynadık. Bütün Antalya şehrinden ve taraftarlarımızdan, camiadan, herkesten önce ben bu kulübün başkanı olarak ve buradaki yönetim kurulu olarak biz özür diliyoruz. Zaten hocamız da kendi konuyla alakalı üzerine aldı her şeyi. Sizin bir sorunuz varsa bizler genellikle cevap vermeye çalışalım.
Hocam, başkanım taraftarın tepkisi olduğu son anda haklı buluyor musunuz?
Yok, ya şimdi bazı taraftar arkadaşlarımız da şunu düşünmeli. Biz nereden geliyoruz? 3 ay önce neredeydi? Ne oluyordu? Bu takım kaç kişiydi? Kaç tane dosya vardı? 28 tane dosya vardı. Transfer yapılamayan bir takıma. Altyapıdan devam eder. Herhalde 10. hafta, 15. hafta bu artık pes diyer, pes der. Ligden düşmesi garanti hale gelir bir takımdan. Şimdi 10 puan toplamış, hocasına laf eden, futbolcusuna yuhalayan bir takım haline geldik. Demek ki doğru işler yaptık. Yani biz biraz çıtayı yükselttik. 10 puana geldik. Yine söylüyorum, 90 artıdaki yediğimiz goller olmasa 2 tane maç. Şu anda biz 14-15 puandaydık. İstanbul'a bile ikinci sırada gitmiş oluyorduk. Şimdi Türkiye'nin en büyük takımlarında bile bahsettiğimiz 3-4 tane 3 büyük İstanbul takımlarında bile bu tarz durumlar olabiliyor. Ama ne yapmalıyız? Hemen hocamızı mı göndermeliyiz? Hemen futbolcu arkadaşa ceza mı vermeliyiz? Önce aşağıda konuştuk. Bir saatten beri hepimiz üzgünüz. Arkadaşlara da söyledik. Biz onların da o gözündeki enerjiyi gördük. Şöyle gördük enerjiyi. Herkes çok üzgün. Bazısı tınlamaz, bazısı umursamaz ama biz o enerjiyi bütün yönetim kurulu olarak burada gördük. Bizler inandık. Şehir de artık bu saatten sonra inanması gerekiyor. Emre Hoca Türk futbolunun şu anda bir değeridir. Geçen hafta ne diyorduk? Emre Hoca Fenerbahçe istiyor, Galatasaray istiyor, şu istiyor, bu istiyor. Yani kötü bir hoca olsa onlar ister mi? İsmi geçer mi? Şu anda öyle bir değerle çalışıyoruz. Ama tabii ki 5-6 hafta sonra daha kötü gider, bir şey gider. Zaten hoca şu anda taraftarın olaylarından sonra biraz reaksiyon gösterdi, üzüldü. Hemen futbolcularıyla da sanki veda konuşması gibi yapar gibi yaptı. O artık bu Antalya artık bir dönüm noktasıydı. Biz onu toparlayamazdık. O yüzden teknik hocamız, teknik ekibimiz futbolculara bizim şehrimizin sahip çıkmak zorunda. Başka bir şansımız yok. Çünkü nereden geldiğimiz belli. Yoksa nereye gittiğimiz de belli olur arkadaşlar. Bu çok önemli bir not. Nereye gittiğimiz de belli olur. Şehrin sahip çıkması lazım.
Hoca kalmaya ikna oldu mu?
Kalacak.
Sayın Başkan, peki taraftarın istifa çağrısına başkan hem hocanın hemen size reaksiyon gösterip evet gideceğim türünde el hareket yapması sizi ilerisi için tedirgin ediyor mu?
Ya biz tedirgin etmiyor. Biz güveniyoruz. Çünkü biz kendimiz başka başkanlar gibi 10 günde bir takım idmana gitmiyoruz. Biz her gün takımın içerisindeyiz. Görüyoruz oradaki enerjiyi ama maalesef bir şeyler de olmayınca olmuyor. 90+2'de 2 haftadır burada 90 artıda gol yemek, hangi takım yaşadı bunu? Böyle bir şanssızlık yok. Yani 90+2'de gol yiyorsun ama bugünün bir telaş şeyi yok. Bugün tamamen futbolcu arkadaşlarımıza, teknik ekibime, bizlere yazar.
O ayrı mesele. Ama bu ilk defa geldi. Yani oyun olarak ilk defa yenildiğimiz maç bu maçtı. Skor olarak demiyorum, oyun olarak. O yüzden biz taraftarı, futbolcuların hepsini aldık. Taraftarların yanına da gittik. Onlarla futbolcu arkadaşlarımız onlara da söz verdi. Kafaları yerden kalkacak herkese. Mecburuz. O yüzden Antep maçında inşallah güzel bir basın toplantısı yaparız. Ama 3 puanla dönmüş bir takımın başkanı ve yönetim kurulu olarak toplantı yapmak nasip olur inşallah.
Başkanım, bu istifa kararı, daha doğrusu istifa düşüncesinin temelinde taraftarın yaptığı protesto mu var yoksa sizin az önce söylediğiniz gibi bugünkü sahada gösterilemeyen performans mı?
Performans da var.
Ya taraftar bir kırgınlığı var mı acaba?
Hoca da memnun değil. Hoca da memnun değil. Tabii ki, tabii ki. Hoca da memnun değil. Yani açık konuşmak lazım. Hoca da memnun değil. Yani oyun olarak bir yukarı çıkmak gerekiyorken bugün bir down yaşadık. Ama Emre Hoca eski futbolculuk zamanından da biliyorsunuz. Ani refleksler verebilen bir hocamız. Ama bizler kendisinin yanında olduğunu söyledik. Yani hemen fevri bir şekilde ha evet aşağı inelim. Hoca gidiyorum hocam güle güle diyecek halimiz yok. Çünkü öyle bir vaktimiz yok. Bu şehrin öyle bir şeyi yok. Başka şansı yok. O yüzden bu hocamıza arkasında durmamızın ve futbolcu arkadaşlarımız hocamıza hepsi birlikte gitmesine izin vermedi. Burada dönüm noktası olacağına inanıyorum. Biz de o minvalde aşağıda bir keskin birkaç tane de konuşma yaptık. En azından çimdik attık diyelim. Tekrar bu uyanacaktır Antalya kulübü, futbolcu arkadaşlar ve teknik heyetle birlikte.
Sayın Başkan, bugün kırmızı kart var. Kalecinin yemiş olduğu son gol var. Gelen gollerde hep kaptırılan toplar var.
3 tane.
Bugün takımda sorun vardı maç öncesi sahil içinde.
Valla zaten şöyle, <clears throat> evet işte oyun olarak yenildiğimiz ilk maç diyoruz ya, ondan diyoruz.
Bu kadar dağınık takım biz görmemiştik daha önce.
Yani ikinci dakikada bireysel bir hata. 5. 7. dakikada yine bireysel kaptırılan bir top. Sonra Van der Streek'in üçüncü golü de aynı şekil. Sonrasında itiraz ve kırmızı kart.
Hoca da gergin.
Yani o yüzden bir şey diyemiyorum. Yani bu artık 2-0'dan sonra 10. dakikadan sonra dünyanın en iyi takım da olsa artık altından kalkması zor oluyor. Bir de 10 kişiden sonra zaten söylenecek bir şey yok. Ama yani kötü performans gösterdik. O yüzden takımımız adına şehirden özür diliyoruz.
Teşekkür ederiz.